Bir şikayetin var mı şu anda?
Yok.
Yok bir şikayet. Bağışta bulunmak için hem de ameliyat olmak için daha da vücudunda herhangi bir değişiklik hissediyor musun?
Ben bu halimle kız kardeşimin çocuğuna bakıyorum, evet. Sadece karın bölgemde biraz.
Pansumanların yapıldı bugün. İlaçlarını aldın.
Evet.
Bir şeyler varsa getirtirelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
He?
Sadece tansiyon ilaçları falan. Ama doktor hem üzünlüyüm hem sevinçliyim.
Bize yardımcı olursan neler yaşadığını.
Diyalize düştüm. Çok acil bir şekilde. 2015 Mart 11. O kadar kötü bir durumdayım ki anlatamam yani. Oradan beri periton diyalizine geçtim. Makine diyalizinden sonra. 2019'da geçirmiş olduğum trafik kazasından dolayı da ayrılmak zorunda kaldım. 4 yıldan beri de makine diyalizini yapıyorum. Ve makine diyalizi periton diyalizine göre çok zor, çok ağır. Arasındaki fark o kadar çok ki anlatamam. Suya kısıtlı hasretsiniz. Yiyeceklere, her şeye hasretsiniz. Yani burada dikkatli olmazsak diyaliz hem kötü geçiyor hem daha da ağır geçiyor yani. 9 yıl 8 ay oldu. İlk başladığım zaman yazılmıştım. Mutluluktan uçtum. İçime de doğuyordu. Sabahleyin abim geldi erken saatte, bana ulaşamamışlar. Gelince şaşırttım, şok oldum daha doğrusu. Dedi fakülteden aradılar organ nakli için. Dedim bu işte bir hayır var ama içime doğuyordu. İçimden diyordum ki Gülay Bağdatlı olarak kendi adımı söylüyordum. Ve gerçekten de hocamız benim adımı söyledi. Mutluluktan uçtum. Yeğenim evet, kız kardeşimin oğlu 3 yaş 1 aylıktı geldiğinde, şu an 4,5 yaşında, kreşe gönderiyorum. Gayet de iyi, psikolojisi bile bozuk değil çocuğun. Onun şansına Rabbim bir yılın içerisinde ikinci kadavrayı çıkarttı bana karşıma. Depremde kaybettiğim kız kardeşimin çocuğu. Yani 4 kişi gitti, bir o kaldı. Ona da ben bakıyorum. Bundan sonra da daha iyi bakacağım. Bir senede ikinci kadavra.
İnşallah. İnşallah.
Yani herkesin ben organ bağışı yapmasını istiyorum. Toprağın altında çürümesin. Bir can, bir organ demek. Şu an kendimi gayet iyi hissediyorum. Mutluyum. Organ bağışını yapan aileye çok Allah'ım razı olsun onlardan. Ölmüşlerine rahmet, kendilere sağlık, sıhhat versin. Tanışıp görüşmek isterim. Buradaki çalışan doktorlarımıza, hemşirelerimize, personellerimize de ayrıca çok teşekkür ederim.
Tam organ nakli haftasının başlangıcında biliyorsunuz ülkemizde 3 ile 9 Kasım arasında organ bağış haftası olarak geçiyor ve bu arada haftanın başında bir bağış gerçekleşti. Bir kadavradan bağışı, ailenin bağışlaması üzerine İki böbrek ve bir karaciğer hastalara nakledildi. Bu organlardan böbreğin sol böbreği biz aldık ve 50 yaşında hastamıza, yaklaşık 10 yıldır diyalize böbrek yetmezliği olan hastamıza naklettik. Şu ana kadar geçen süreçte hastamız gayet iyi, böbreği çalışıyor. Bu organın kaynağı olarak iki kaynak var. Bir tanesi hasta yakınlarının akrabadan akrabaya canlı olarak verdiği organlar. Diğeri ise beyin ölümü, çeşitli sebeplerle beyin ölümü gerçekleşen hastalardan ailenin rızası ve onayıyla beyin ölümü gerçekleşen hastalardan aldığımız organlar. Bu sayının küçültülebilmesi için, bu 25-30 bin insana böbrek sağlanabilmesi için kadavradan yapılan nakillerin sayısının mutlaka artırılması gerekiyor.